Asla batmaz denilen dönemin en büyük ve en lüks gemisi Titanic on Nisan bin dokuz yüz on ikide iki bin iki yüz kırk dört yolcu ile birlikte İngiltere Southampton'dan New York'a gitmek üzere yola çıktı. Batmaz denilen bu yolcu gemisi on beş Nisan bin dokuz yüz on ikide yola çıktıktan tam beş gün sonra buzdağına çarparak Kuzey Atlantik sularının derinlerine gömüldü. bin beş yüz on dört kişinin hayatını kaybettiği kazada bir Türk hayatta kaldı. O Türk ise Osmanlı subayı ve diplomatı Hüseyin Haki Bey. bin dokuz yüz on iki yılında görevli olarak Avrupa'ya gitmişti. Oradan Amerika'ya geçmesi planlanıyordu ve seyahat için bilet alındı. Rota Titanic'ti. Tüm hazırlıklar yapılmış, yolculuk heyecanı başlamıştı. Ancak bilinmeyen bir son dakika gelişmesi her şeyi değiştirdi. Hüseyin Haki Bey ya treni kaçırdı ya da sağlık nedeniyle seyahat ertelendi. Tam olarak ne olduğu net değil. Ama bir gerçek var, Titanic'e binemedi. Ve bu karar onun hayatını kurtardı. Titanic battığında Hüseyin Haki Bey'in biletinin de gemide olduğu ortaya çıktı. Yani eğer o gün yola çıksaydı belki de asla geri dönemeyecekti. Tarihte bazen küçük bir karar insanın kaderini değiştirir. Hüseyin Haki Bey'in hikayesi bu gerçeği bize bir kez daha hatırlatıyor. Titanic'e binemeyerek hayatta kalan Türk. Belki de bu tarihin en sessiz ama en büyük kurtuluş hikayelerinden birisi.